Merhaba kıymetli kardeşlerim. Sosyal medyanın meşhur olmasıyla beraber günümüzde her konuda birçok insan konuşmacı olarak karşımıza çıkıyor ve bizler de bunları dinliyoruz. Bunlardan bir tanesi de İslam'ın ibadetleri hakkındadır. İslam'ın ibadetleri hakkında herkes kendi zevkini, kendi fikrini söyleyebilir. Ama İslam'ın ibadetleri kişisel gelişimde, bilinç yükselmesinde kişinin kendi kendini, nefsini terbiye etmeye başlamasının bir yöntemidir. Çünkü bu alem zıtlıklar alemidir. Zıtlıklarla zıt ikiler arasında çatışma olarak aradan teklik çıkar. Tek olanı biz İslam'ı terminolojide Allah diyoruz. Onun açığa çıkması için ikilik olması lazım ki zıtlaşsınlar, açığa çıksınlar. Bu bir ilimdir. Kolay anlaşılacak meseleler değildir. Bu nedenle bu zıtlığı kavramamız gerekir. İşte bu zıtlığı kavramamız için bizlere ibadet verilmiştir. Çünkü ibadet günde 5 vakit elini ayağını yıkayıp bir huzura çıkacaksın, bir duruş yapacaksın, bir uzlete çekileceksin, bir tefekkürhaneye çekileceksin gibi anlatımlar olmakta. İşte bunu yapabilmek insanın içinde, içselliğinde yapmak istemediği bir şeydir. Eğer bir insan yapmak istemediğini kendine zorlarsa bu onun isteklerinin zıttıdır. Mesela fitness salonlarına gideriz, değil mi? Ağırlık çalışırız. Kolumuza veya elimize aldığımız işte 10 kiloluk bir ağırlığı kaldırırız, indiririz, kaldırırız, indiririz. Ne olur? Bu kollarımızın kasları gelişir. Bu kollarımızın kasları nispeten elimizdeki ağırlık onun zıttıdır. O zıt ağırlık olmasa bu kol gelişmez. Yer çekimi de aynı bunun şeklindedir. Bizi çeker, biz mücadele ettikçe kaslarımız her zaman gelişmiş olarak kalır. Bu zıtlığı kabul etmemiz lazım. Bu zıtlığı anlamamız lazım. İsteklerimizi değil, istemediklerimizin üzerine gidersek o zaman bilincimiz yavaş yavaş gelişmeye başlar. Unutmayın, ibadet bilinç geliştirme değil, bilinç geliştirmenin başlangıcıdır. Olmazsa olmazıdır.